Şimdi gün ağardı. Yavaştan trafiğe girelim. Şu an bu separasyondaki tüm gemiler gibi ben de doğudan batıya doğru gidiyorum. İskelemde bir konteyner var. Kış tarafta bir tane kuru yükle yolcu gemisi var. Tam ortaya geldiğimde bir numaralı waypoint'ten direkt güneye döneceğim iki numaraya. Çünkü batıdan doğuya giden gemilerle çatışma olmaması için orayı hızlıca geçeceğim. Fas'a giriş şenlik. Tabi alıştık İspanya'da hello deyip girmeye, bye bye deyip çıkmaya. Burada öyle olmadı. Evrak, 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 evrak manyağı yaptılar. Geldi gümrük aradı tekneyi. Drone, zıpkın, silah yasak. Biz de zıpkınları çok güzel bir yere sakladık. Bulamadılar tabi. Şimdi artık Fas'ı dolaşacağız biraz. Ibiza'da marina günlük yüz kırk beş euro. Fas'ta on sekiz euro. Mis. Kızımızı tatlı suyla yıkadık. Şu an tertemiz.
فين أنا مين؟ أنا غير كل التانيين، أنا اسمي بيجي في الأول وانتوا بعدي بسنين. أنا لسه ما جاش يوم مني بشغل ولا حد شاغلني، أنا لسه ما شفتش ليكوا ياللي بتتكلموا عني. أنا ست الناس، أنا تاج محطوط عالراس، كلها عارفه اني كاريزما معروفة أغلى من الماس. أنا أنا كيداه.
Çıkıp Tanca'yı gezeceğiz ama Poseidon diyor ki otur oturduğun yerde. Peki, bir şey demedik. Sabahın köründe niye kalktık? Tanca'da Iron Man organizasyonu varmış. Bizim yarışlardaki gibi üç yüz kişiyi aynı anda göndermiyorlar. beş beş. Bu da Iron teyze.
Inspirant, bon travail, Josh.
bir nokta dokuz kilometre yüzme, doksan kilometre bisiklet, yirmi kilometre koşu. Ben gideyim bir şeyler yiyeyim. Hadi oğlum gidelim, buralar bize göre değil. Tanca'da halkın kullanımına açılmış kilometrelerce tertemiz bir plaj. Bizimkiler de diyor Avrupa'nın en iyi belediyesi seçildik falan.
Bulunduğum bölgede altı saatte bir arayla iki metrelik gelgitler yaşanmakta. Şu anki durum high tide, yani yüksek gelgit. Şu anki durum ise low tide, yani düşük gelgit. Ve hayalimdeki Fas'a geldim. Clio sağ ön far. Burası da meşhur tabakhane.
المعلم ربي عوين. عطاني شوية قالت في الاخي السعيد الله يعطيك السر. In the yellow timber, ten days in the boat and in the color, after more in the dry from the Water after in the more in the finish the machine by hand or handmade. الله يستركم الشرفة.
Gelgit esnasında marinadaki tekneler nasıl hareket ediyor? Ticari gemilerde üçüncü zabit veya dördüncü zabit tide tables'lardan gelgit hesabını yapar ve vardiyadaki personel ihtiyaca göre halatları ayarlıyor. Marinada ise sistem kendi kendine çalışıyor. Yüzen pontonlar makaralar yardımıyla raylar üzerinde hareket ettiği için teknelerde herhangi bir halat ayarlamaya gerek yok. Gelgit olan bölgelerde tekneler tonoz almaz çünkü tonozu da ayarlamak gerekecek. Bu tür marinalarda Akdeniz tipi, yani tonoz verip kıçtan yanaşma olmuyor. Yani tekneler sadece halatlarla iskeleye bağlı. Rabat Kanarya seyri için hazırız. dört yüz milden biraz fazla, üç veya dört güne varmayı planlıyorum. Rüzgar kuzeyden esecek, sert olacak. Fakat kıçtan geldiği için bir sıkıntı yok. Seyir öncesi mekana geldik yine. Biraz da kumanya. Garibim ne çekti be. Kumanya stoğu full. Filtrelerde, hortumlarda kaçak var mı? Onlara bakıyoruz. Saat gibi maşallah. Kızımızın güvertesi de hazır. Rabat Kanarya rotasında bana denizciliği öğreten hocam da eşlik edecek. Onun için bir tık da heyecanlıyım. Yarın gelecek kendisi. Son hazırlıkları yapıp çıkacağız. Bu ayakta iki kişiyiz.
Çok heyecanlıyım çünkü bugün Casablanca'ya geldik. Casablanca'dan Rabat'a ulaştım. Rabat'ta yat limanının önündeyiz. Niye geldim? Aslında okyanusta bir sefer için geldik. Yelkenli tekneyle birlikte Meriç'in e, dünya turuna katılacağız. Meriç bir deniz sergüzeştine atıldı. Yani bir bilinmeyene, bir maceraya yol açıyor. Dünyayı dolaşacak. beş yıl boyunca bu dünya turu gerçekleşecek. Bu dünya turunun Fas, Kanarya Adaları etabında Meriç'le birlikte olacağım. Beni teknesine davet etti. Gerçekten benim için çok heyecan verici ve gurur verici bir dönem. Öğrencimle birlikte okyanusta yelkenle seyir yapacağız. Bu seyirde hep birlikte olacağız Meriç'i desteklemek için.
Yaklaşık yüz elli mil kaldı. Hedeflediğimiz lokasyona varışımız yarın öğleden sonra olacak. Kolayına bir seyir oluyor. Fakat ertesi gün yüksek dalgalar gelecek. Bunun için bir an önce güneye inmemiz lazım. Yanımızda bir tane daha yelkenli tekne var. Yunuslar var. Ee, şu an çok keyifliyiz. Her şey yolunda. Geceleyin de ay bize yardım etmekte. Umarız yarın akşam demir atıp dinleneceğiz artık.